Sürdürülebilir ve ölçeklenebilir bir iş modeli yaratmak için olmazsa olmazlar nedir? Ne görüyorsunuz burayı?
Şöyle bir şey var. Bütün dünyada örneklerine baktığım zaman bir yaşam alanlarında gerçekten kaliteyi artıracak fikirler veya ürünler olması lazım. Mesela Danimarka hükümeti bu tasarımdaki imzasını koruyarak işte yatırımcıları vesaire çekmeyi planlıyor hala işte seneler sonra ve sanatçılara gidiyor, işte tasarımcılara gidiyor. Biz diyor işte 2000 bilmem kaç senelerinde ne yapabiliriz falan tasarımdaki imzamızı devam ettirmek için. Onlar da diyorlar ki yani bir tane daha çay bardağına, bir tane daha kahve fincanına, bir tane daha şöyle sandalyeye, böyle sandalyeye ihtiyaç yok. Şuna bakmak lazım, yaşam alanları var. Neler? Özel hayatınız var, aile hayatınız, çocuklar, kendiniz, iş hayatınız var, sağlığınız, bedeniniz var, hobileriniz var, işte eğlence var, eğitim alanı var. Bir de topluluk, yani çemberine dahil olduğunuz topluluk, ekosisteminiz var, değil mi?
Evet.
Arkadaşlarınız, akrabalarınız. Bu alanlarda yapılacak şeyler olmalı ve gördüğüm kadarıyla da bu alanda yapılan şeyler çok çabuk ölçeklendiriliyor. Hemen yatırımcı buluyorlar. Çünkü neden? Gerçek bir ihtiyaca hizmet ediyor. Gerçek bir beklentiyi karşılıyor. Yoksa diğer...
Sorun çözüyor.
Aynen. Çok büyük sorunlara bile çok büyük çözümler getirebiliyorlar. Bunun için de yine değer zinciri gerekiyor. Yani endüstriyel müşterekler benim çok iyi bir fikrim olabilir. Ama Türkiye'deki gibi bunu kim yapacak dediğimde bilmiyorum veya işte kaç tane istiyorsunla başlayan sorularla bu olmuyor. Hani ben 1000 ve üzeri cevap veremediğim zaman kimse o topa girmiyor mesela Türkiye'de, değil mi? Veya çok pahalı şeylere geliyor. Dolayısıyla kuluçka merkezlerinin, işte araştırma geliştirme merkezlerinin, melek yatırımcıların, gerçek ihtiyaç sahiplerinin orada olması lazım ki bir de devlet politikaları, yani kalkınmacı devlet olsun ki bunlar ölçeklendirilebilir ve sürdürülebilir olsunlar. Yoksa her şey kağıt üzerinde kalıyor. Türkiye'de de 41 tane kuluçka merkezi var.
Devletin desteğinden bahsettiğiniz önemli. Girişimciliği teşvik edecek altyapıyı hazırlamayı kastediyorsunuz herhalde. Burada üniversitelere, teknoloji geliştirme bölgelerine, her üniversitenin artık TTO'su var ama onların daha aktif rol almaları gerekiyor herhalde, değil mi bu süreçte?
Gördüğüm kadarıyla üniversitelerle özel sektör bir türlü iyi anlaşamıyor. Dilleri aynı değil. Yani Türkçeyi konuşuyoruz ama aynı değil. Onlar onlara gülüyor, onlar onları küçümsüyor, onlar onlara bir şey yapıyor ve her seferinde de aynı şeylere geliyoruz. İşte diyoruz ki hani eleman yok veya geliştirmeci yok, şu yok. Aslında her şey var. Onlar da diyor ki firma yok. İleri ülkelerde bunu şöyle yapıyorlar, konsorsiyumlar kuruluyor, konseyler kuruluyor. Bu partiler arasında, yani değer zincirini oluşturanlar arasında iyi bir iletişim kurmayı sağlamaya çalışıyorlar. Çünkü aslında orada her şey var ama yeter ki birbirlerinin ihtiyaçlarını ve beklentilerini iyi dinleyip ona göre karşılıklı iyi bir etkileşimle kazan kazanla ilerleyebilsinler.